Taksi mi çağırdın sen?
Evet.
Niye yürümedin?
Bak taksi aldım.
Niye yürümedin?
Taksi büyümeden.
Ama sen niye yürümüyorsun?
Yürüyor bak yürüyor.
Yağmur mu var?
Evet.
Yusuf seni çok seviyorum.
Anne seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Nerede?
Sen benim canımsın.
Nerede?
<laughs> Yusuf'un doğal halleri. Ne var orada Yusuf?
Gözün ağrıyor orada. Ağrıyor orada. Yürü gel.
Hadi giriyoruz, devam.
Yürü. Nereye gideceğiz? O tarafa gidelim. Ama orada elimi tutacaksın Yusuf. Kalabalık orası.
Yürüyerek anıta kadar geldik değil mi Yusuf?
Biz hep yürüyoruz zaten değil mi Yusuf?
Evet.
<laughs>
Bak anne. Görüşürüz bak.
Ne var orada Yusuf?
Evet. Gördün ya.
Ne gördün ya?
Bir tane balık var.
Ay.
Ama küçüğe benziyor.
Evet.
Biz de getirseydik keşke oltaları.
Ya korkuyorum ben.
Yusuf çok seviyor.
Şimdi.
Yusuf yoruldun artık, oturalım. Oturalım mı Yusuf? Oturdun mu?
Oturma.
Yoruldum.
Oturma. Ay, oturma.
Yoruldum. Nereye oturayım?
Oturma.
Niye?
Kaç.
<laughs> Babasını istemiyor.
Kimi bileceğim.
Gemiye mi? Gemiye binecekmiş. Ben istemiyor değil.
Binelim.
Gemiye mi bineceksin?
Binelim mi gemiye?
Evet.
Hadi gel gidelim gemiye.
Hadi binelim.
Gel.
Araba gel. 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 Yani
Ne yapıyor acaba Yusuf burada? Ne yapıyor?
Oyun oynuyor.
<laughs> Oyuncak mı o?
Evet.
Hayır.
Bak. Gel.
Hayır.
Gel. Gel. Gel.
Şimdi sana gemi.
Yusuf.
O, bir.
Oo iyi.
Biz nereye bindik Yusuf?
Balıklar var mı balıklar? Balık gözüküyor mu? Kıtık. Tamam.
Kimi?
Nereye gideceksin gemiyle?
Kimi?
Sen nereden geldi aklına gemiye binmek Yusuf?
Kapı gideceğim. Onu
Parka gemiyle gidiyoruz gördüğünüz gibi.
Parka. Parka gemi. Nereye gideceğiz? Parka gidiyoruz.
<laughs>
Gemiyle parka mı gideceğiz Yusuf?
evet.
Evet. Konakta park var. Kız Kulesi var değil mi?
Yaptım.
Oraya gideceğiz.
Kız Kulesi. Saat Kulesi.
Ah, Saat Kulesi. Hep aklım İstanbul'da.
Baba.
Baba.
Yaptım.
Gel Ecrin. Gel. Çekili vereyim mi?
Evet, Ecrinur korkuyor. Gel yanıma.
Hayır anne.
Ha, elini ver bana. Sen küçükken hiç korkmazdın.
Kimi bak, kimi. Evet.
Yusuf. Nereye gidiyoruz?
Kapı gideceğim.
Parka gideceğiz.
Tamam, biz gemiyle parka gidiyoruz arkadaşlar. Siz uçakla mı gidiyorsunuz parka? <laughs> Biz gemiyle gidiyoruz.
Kapı. Araba gideceğim. Yaptım.
Tuttun mu?
Evet.
Tamam.
Ya.
Bak ayakları var.
Yusuf nereye gidiyorsun? Yusuf.
Baktı işte.
Orada park yok ki. Bak, bak saat kulesine gidiyoruz.
Hayır, uyuyor. Ay, gidiyor sana.
Yusuf dikkat et. Yusuf bizi saat kulesine getirdi. Oturmasınlar.
<laughs> İmdat, yardım edin mi?
Yardım edin.
<laughs> Evet, Yusuf çok film izlediği buradan belli oluyor.
Ayşe, nasıl?
<laughs>
Ayakta.
Anahtar getir. Nereden bulayım anahtarı? Yusuf bir film karesinde şu anda. <laughs> Kilitli mi?
Evet.
Tamam.
Hey! Yok. Hey! Osya! Hey! Çocuklar!
Kimse yokmuş.
Yardım edin!
Hadi gel. Hadi gel bak, çeşmeyi göster arkadaşlarına. Hadi çeşmeyi aç, ellerini yıka.
Tamam.
Akıyor mu? Bak bakayım be. Hadi. Yavaş biraz, yavaş kapat biraz. Tamam, yapabilir Yusuf, çekili. Aferin Yusuf'a. Saçlarını da düzelt Yusuf. Yusuf'un çeşmeyle imtihanı. Hadi. Hadi Yusuf.
Yusuf diğer tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa. Aferin, öyle kapatacağım.
Yusuf yapabilir.
Tamam yürü.
Park nerede oğlum? Burada ben hiç bilmiyorum.
Tamam tamam, o park diyor.
Gel.
Biz saat kulesine gidiyoruz.
Gel.
Nereye döneceğiz? Saat kulesine gidelim mi be?
Kalktı işte.
Tamam.
Burada park nerede acaba? Hiç eve gitmek istemiyorlar. Yusuf.
Hadi.
Yusuf biz nereye gidiyoruz?
Evet.